Merhaba arkadaşlar, ben Nevruz Arslan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü enerjim fevkalade. Aklımdaki kişi şu an karşımda olsa bana ne söylerdi? Temalı bir açılım gerçekleştiriyoruz. Bilmek istediğim şeyler ne? O bana ne söylemeli, ben ne anlamalıyım? Nasıl bir yol çizmeliyim temalı bir açılım gerçekleştiriyoruz. Zamansız niyet edildiği için istediğiniz vakitte dinleyebilirsiniz. Bir mi? İki mi? Kırmızı bir, mavi iki. Niyetler tutuldu ve odaklandı. Şimdi izleyelim. İyi seyirler. Evet, bir numaralı desteği seçenler öncelikle hoş geldiniz. Yine mükemmel kalemimi almışım. Bu çıkan kartlarınızı yorumlayacağım. <clears throat> Dinliyoruz şimdi. Ee, bu arada şahsen kişisel tarot danışmanlığı veriyorum. Öyle hizmet veriyorum. Aa, açıklama kısmında, aa, <laughs> video kısmında, açıklama kısmında ben size WhatsApp iletişim telefonumu vereceğim. Siz bana oradan ulaşabilirsiniz. Ona göre bilgi alıp ücret e, alabilirsiniz. Şimdi aklınızdaki kişinin şöyle bir yapısı var. Aynı zamanda duygusal ve aynı zamanda mantıklı yaklaşımları var. Ee, şöyle bir şey var. Bu kişi aranızda küslük varsa sizinle barışmak istiyor. Belli başlı konularda tecrübesizliği olmuş ve e, bu konularda bir toy enerjide. Size karşı büyük bir çekimi var. Chemistry kartı gelmiş, kimya kartı gelmiş. Yani aranızda büyük bir tutku ve çekim var söz konusu. Ama birbirinize karşı bağımlı hissediyorsunuz. Yani birbirinize karşı geliştirmiş olduğunuz bağımlılıklarınız sizi biraz e, kötü etkiliyor. Ne yönden kötü etkiliyor? Çünkü bu kişi e, ilişkide yani bir yere gittiğinde ona bağımlı olduğunuz için onun yokluğunu bayağı bir arıyorsunuz. Onu çabuk özlüyorsunuz anlamına geliyor. Aynı şekilde o da size bağımlı olmuş. Sizi özlüyor, yokluğunuzda e, sizin enerjinizi arıyor olarak gözüküyor. Kendisini ben çok başarılı bir insan olarak görüyorum. Aynı zamanda kendi karizmatinin, kendi karizmatinin, kendi yakışıklılığının farkında, kendi güzelliğinin, kendi karizmasının farkında bir insan. Ee, ve bu yüzden de e, çok da çaktırmıyor. Yani nasıl çok da çaktırmıyor? Kendi içerisinde e, parasal anlamda yükselmek istiyor. Daha çok böyle girişken ruhu ona e, yön veriyor diyebiliriz. Size haber vermek istiyor. Sizden haber de bekliyor gözüküyor. Sizinle aranız bozuksa e, aranıza zaman içerisinde bir kimya girmiş, yani bir çekim girmiş, bir özlem girmiş. Yani hayatınızda belli başlı konularda bu kişiyle uyum yakalamadığınız zaman da bu kişiye karşı bir ara vermeniz sizde o kişiye karşı bir barışma isteği uyandırmış. Zaman geçtikçe sizde böyle daha çok e, bu kişiyle yaşadığınız güzel anılar oluşmaya başlamış. E, ve bu yüzden de Birbirinize kadı, birbirinize karşı duygusal bir e, adım atmak istiyorsunuz. Bakın kupa eşliğinde ve at üzerinde bir adam var burada. Ne yapıyor? Size karşı e, duygusunu belli edecek bir şekilde adım atıyor. Yani adım kartı gelmiş. Yani size karşı eylemi olacak mı? Evet, eylemi olacak. Çünkü neden? Sizi seviyor. Çünkü kendisi de özgüvenli bir insan. E, sevgisini ve ilgisini çok gösteremiyor. Yani dışarıdan böyle ilgisi soğuk gibi görünebilir ama içten içe sizi sevdiğini söyleyebiliriz. Zaten kendisi diyor ki ben bu aşk meşk işlerinde bayağı bir tecrübesizim. Hani hiçbir şey anlamam diyor. Şu an kendisi size haber yollamak, sizinle iletişime geçmenin peşinde. Çünkü çok araya mesafe girmiş, çok iletişimsizlik olmuş. Şu an harekete geçmek istiyor. Çünkü sizi iyi bir insan olarak görüyor. Sizi böyle fedakar bir insan olarak görüyor. Sizi böyle yardımsever, sade, cömert, hep böyle iyilik peşinde koşan, İyimser bir insan. Yani enerjinizi şu an çok güzel hatırlıyor. Sizi çok başarılı, hamaratlı, böyle ekip çalışması ya da insanlarla ilişkinizin güzel olduğunu düşünüyor ve bu yüzden de aranızdaki kimya geri döndü, çekim geri döndü. Sizinle birlikte birbirimize karşı sevgisini ifade etmek istiyor diyor kartlar. Yani bu kişiye karşı e, ne kadar uzakta olursanız olun birbirinize karşı böyle hmm, hasret gidiyor, gideriyorsunuz, gidermek istiyorsunuz. Bu kişi bir araya gelmek istiyor sizinle. Böyle e, barışmak, bozulan ilişkinizi düzeltmek, kalabalık bir ortamda e, tekrar bir araya gelmek ve e, eski günleri yad etmek ve e, ilişkinizde kavgalara, küslüklere bir son vermek istiyor. Çünkü sizin sohbetinizin çok güzel ve çok anlamlı olduğunu ve sizinle sohbet etmeyi özlemiş diyerek söyleyebiliriz. Peki sizi seviyor mu? Evet, sizi seviyor. Şu an karşınızda olsa ne söylerdi? Evet diyor. Şu an karşımda olsa şu an kişi, yani sizin aklınızdaki karşınızda olsa işimle gücümle çok böyle para kazanmayı çok kafaya taktım ve bu yüzden de çok zaman ayıramadım. Bundan dolayı ben senden özür diliyorum. Şu an diyor e, sana karşı bir adım atma yolunda ilerliyorum. Çünkü e, gözümde, yani burnumda tutuyorsun, gözlerim seni arıyor. Aramızdaki çekimi sen de biliyorsun. İkimiz de karşılıklı olarak birbirimizden hoşlanıyoruz. Şu anda kararsız olabilirim belli konularda. Belli konularda sana adım atma konusunda e, geç kalmış olabilirim. Çünkü bazen iki, iki ikilemde iki, iki ikilemde kalıyorum. Yani iki kişi arasında da kaldığım zamanlar oluyor. İki olay arasında sıkıştığım olaylar da oluyor. Yani iki arada bir derede kalıp e, düşüncelerini netliğe kavuşturmak için bayağı bir zaman harcı olarak gözükebiliyor. Yani kart zaten uyarıya geçmiş. Daha ne bekliyorsun? Çünkü ona karşı duyguların var diyor. Daha ne bekliyorsun? Çünkü iyi birisi seninle barışmak istiyor. Senle onunla barışmak istiyorsun. Aranızdaki çekim bir araya geldi. Enerjiler değişmiş gibi gözüküyor şu an çünkü bir numaralı D S bayağı bir pozitif geldi. Yani bu kişi Sizi çok sevse de böyle aman aman böyle sevgisini çok dışarı yansıtan bir insan değil. Utangaç olabilir, sessiz olabilir, çok ketum bir yapısı var yani. E, lafını e, ağzından lafını cımbızla alabilirsiniz. Çok konuşkan bir yapısı yok, sessiz bir yapısı var. Dışarıdan böyle çok sessiz, sakin gibi gözüküyor. Daha çok böyle işkolik gözüküyor. İşine odaklanan, maddi anlamda kazanç elde etmek isteyen, e, kafaya böyle gelir durumunu düzeltmek isteyen ve e, maddi konularda bayağı bir yükselmek isteyen bir yapısı var. Yani bu kişi gördüğünüz gibi size adım atmak istiyor. Cesur bir yapısı var, fevri bir yapısı var. Bazen ani hareketlerle sizin kalbinizi kıracak olumsuz düşüncelere kapılabiliyor veya hareketlere kapılabiliyor. Ama sizin gönlünü almasını da çok iyi biliyor. Çünkü duygusal olarak size olan sevgisi sizi iyi hissettiriyor diyebiliriz. Yani bu kişi e, bazen duygusal olduğundan dolayı hani iş konusunda mantıklı davranıyor, aşk konusunda da duygusal davranıyor. Bu kişi duygularıyla hareket ettiğinde bir takım insanların etkisi altında kalarak yanlış yapmaya meyilli, meyilli bir yapısı var. Yani tamam, özgüveni yüksek, kendini seviyor, kendisinden hoşlanıyor, sizi de seviyor, size karşı duygusal bir e, sevgisi de var, bir bağlılığınız var. Aranızda bir çekim söz konusu. Ama bu kişi ilişkisel konusunda arkadaşlarından veya çevresinden e, ilişkiniz hakkında bir şey aldığında, yani bir nutuk aldığında, kısacası bir ders almak istese arkadaşlarına danışıyor ve bunların olumsuz veya olumlu etkilerinin altında kalabiliyor. Yani kısacası bazen kendi aklını kullanmıyor, bazen ilişkinizin hayatına yön verecek e, şekilde değiştirilmesine neden olabiliyor. Bazı insanların olumsuz yorumlarını kafasına takarak. Yani bir insanın düşüncesi altında çabucak etkilenebilen bir yapısı var. Çabuk demoralize olan bir yapısı var bu kişinin. Ve bu yüzden de sürekli kafası e, gelgitli. Bir yandan adım atmak istiyor, bir yandan adım atmak istemiyor. Ama dediğim gibi daha çok adım atmaya meyilli. Sizinle iletişime geçmek istiyor. Çünkü sizi gerçekten iyi bir insan olarak görüyor ve yardımsever olarak görüyor. Gözleri sizi arıyor diyebiliriz. Peki ne zaman adım atacak ya da atmayı düşünüyor? üç vakit çıkmış. Bakın üç ve üç çıkmış. Çünkü sizin gibi başarılı, sorumluluk sahibi, cesur, güzel, yakışıklı bir insan karşısında artık bu çekimi kaybetmek istemiyor. Yani ne kadar birbirinizden uzaklaşsanız da enerjisel olarak birbirinize bağımlısınız, bağlısınız ve bundan dolayı da aşkınızı birbirinize itiraf etmeniz gerekiyor. Express your love çıkmış. Yani aşkınızı birbirinize ifade edin. Aşkınızı dillendirin. Aşkınıza yön verecek hareketlerde bulunun diyor. Yani bu şekilde içine kapanmayın. Bu şekilde her sıkıntınızı içine atmayın demek istiyor. Ve bu yüzden de aşk güzel bir şekilde dillendirildiği zaman daha meyvesini güzel verecektir demek istiyor. Yani kartları genel olarak baktığımızda çok olumlu enerjilerle karşılaştık. Ne zaman size geri dönmeyi düşünüyor? üç vakit üç hafta, üç, üç ay, üç gün olabilir. Üçlü vakitlerde veya ayın üçü de olabilir. Ekim ayının üçü de olabilir. Yani kısa bir süre içerisinde sizinle bir barışmaya gelmek istiyor. Size haber yollamak istiyor. Evrene sinyaller yollamaya başlamış bile haklı. Hala aklındasınız. Hala sizi önemseyen bir tavırı var. Hala size karşı hisleri var gözüküyor. Hala gözleri sizi arıyor gözüküyor. Arkadaşlar, e, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Değerli vaktinizi bana ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Benden şahsen kişisel tarot danışmanlığı, tarot, <laughs> kişisel tarot danışmanlığı isterseniz videonun açıklama kısmına bunu göstereceğim, belirteceğim. E, bana oradan iletişim bilgilerimden ulaşabilirsiniz. E, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Evet, iki numaralı desteği seçenler öncelikle hoş geldiniz. Bakın burada bir numaralı deste orada gözüküyor. Şurada tarot. Uhu. Neyse, buraya geri dönelim. Arkadaşlar, şahsen benden kişisel tarot danışmanlığı istiyorsanız açıklama kısmına bırakacağım WhatsApp numaramdan benimle iletişime geçebilirsiniz. Lütfen arama yapmayın, ses kaydı atmayın çünkü uygun bir e, zaman diliminde olmayabiliyorum. Şimdi sadece mesaj atmanız yeterli. Arkadaşlar, sevgili değerli takipçilerim. Bakın, aklınızdaki kişi şu an karşınızda olsa sizi özlediğini söylemek istiyor. Sizi kaybettiği için pişmanlık ve endişe duyuyor ve bundan dolayı da sizin gönlünüzü kazanmak için tekrardan bir girişime geçmiş. Yani beklemediğiniz bir anda size sürpriz yapabilir. Ya daha çok bu kişinin daha, daha çok bu kişinin maddiyatçı bir yönü var. Yani parasal anlamda yükselmek, huzura kavuşmak ve e, kariyer anlamda kendisini yüksekte görmek isteyen bir yapısı var. Sizi nasıl görüyor? Sizi güçlü görüyor, fedakar görüyor, anaç ruhlu görüyor, bulunduğunuz ortama neşe katan, sevgi, e, sevgi pıtırcığı gibi görüyor. Hem güçlüsünüz, o gücünüzün altında narin bir kişiliğiniz var. E, narin bir kişinizin altında da bir zayıflık, bir kırılganlık var diyor. Ve bu kişi genelde e, geçmişten gelen bir kişi olacak. Yani siz bu videoyu belki de eski sevgilim, ex partner video olarak izliyor olabilirsiniz. Aklınızdaki kişi eski sevgiliniz olabilir. Çünkü bu kişi diyor size diyor ilişkinize geçmişten biri gelecek diyor. Yani eski ilişkiler tekrar canlanacak diyor. Yani someone from your past is returning to your life. Yani geçmiş hayatınızdan e, bir insan hayatınıza girecek. E, eski bağlantılar, eski ilişkiler tekrar yüzüne, yüzü, yüzeye çıkacak. Diyor ki ilişkinize bir kez daha şans vermenin tam zamanı diyor. Tamam, bu kişi bencil, pislik olabilir. Bu kişi çok özgürlüğüne düşkün, keyfine düşkün, gamsız, umursamaz olabilir. Ama sizi kaybetmeyi düşündüğünde bayağı bir e, Etekleri tutuşuyor. Yani bayağı bir böyle <clears throat> endişe içine kapılabiliyor. Kendisi iyi birisi lakin değişken bir yapısıyla sizi yorabilir. Buna dikkatli olmak gerekiyor diyor. Zaten diyor son zamanlarda e, başını belaya sokmuş. Kılıçlar gelmiş. Bakın kılıç ve kılıç bir yere yetişmeye çalışıyor. Ya sizi kaybettiği için sizin yanınıza gelmek istiyor ya da bir işini kaybettiği için, maddi anlamda bir gelir eksikliği yaşadığı için bu rahatlığını bozabilecek bir sorunla karşılaştığı için bir yere yetişmeye çalışıyor olabilir. Yani şu an gördüğünüz gibi hayatına başka bir insan gözükmüyor şu anki enerjide. Çünkü geçmişteki e, sizi özlemiş. Yani geç, ruhu geçmişi özlemiş. Hala sizi gözleri arıyor. Şu an hayatında bir insan olsa bile onunla enerjisel olarak bir uyumu içerisinde değil. Yani bedenen onun yanındadır ama ruhen sizdedir, sizin yanınızdadır. Çünkü burada geçmişe özlem duyan bir kart gelmiş. Masum sizi görüyor, sevecen görüyor, enerjiniz yüksek görüyor. Bayağı bir size etrafınızdaki insanları soruşturuyor. Bayağı da sizi merak edip bayağı da sizi böyle takip eden bir yapısı var. Yani ilişkinizin, ilişkinizin biraz daha böyle derin anlam içermesini istiyor. İlişkiniz flört aşamasında ise eski sevgiliniz ile daha çok böyle ilişkiyi yaşamadan bitirmiş iseniz kimileriniz için bu kişi e, güzel bir nişan yüzüğüyle gelmek istiyor size karşı. Belki de beklemediğiniz anda size bir sürpriz yaratacak bir teklifle gelecek size. İstediğinizi maddi ve manevi olarak elde edebilecek konuma gelebileceksiniz. Tamam, bazen çok para göz, bazen çok cimri, bazen çok böyle bir şeyleri paylaşmayı sevmeyen bir yapısı olabilir. Çünkü bir şey, birçok şeyi kısa yoldan elde etmiş ve bunun mutluluğunu, şansını yaşıyor. Bu kişi şanslı doğmuş bir kere. Bu kişi bir kere ballı ve bu kişi daha çok böyle her işi e, yapılıyor. Hep hazıra konmuş. Hep böyle o kişiye adım atılmış ve o kişi e, aklınızdaki kişiye sürekli adım atıldığı için kendisi çok rahat ve bu yüzden de şişmanlamış gözüküyor. Yani bu kişi bir insan için çok emek harcayabilecek bir insan değil. Yani bu kişiden çok çaba, böyle sevgisini sunmasını istiyorsanız e, bu konuda yanılıyorsunuz. Çünkü bu kişi çok rahat, özgürlüğüne düşkün bir yapısı var. O yüzden bir gamsız yapısı sizi rahatsız etse de bu kişinin yapısı böyle, yapacak bir şey yok. Kendisi sizinle ilgili güzel bir gelişmeler içerisinde sizi şok edecek bir sürpriz hediyeyle gelmek istiyor. O sürpriz hediyenin içinde de kimileriniz için nişan yüzüğü var. Yani sizinle nişanlanmak, sizinle evliliğe bir adım atmak istiyor olabilir gözüküyor. Ve eski sevgiliniz hala sizi unutmuş değil, hala sizi önemsiyor, hala sizi seviyor olarak gözüküyor. Bu aralar başının belada olması, sıkıntıda olması Sizinle yeterince vakit ilgilenmemesi ne neden olabiliyor. Evet, inatçı bir yapısı var, gururlu bir yapısı var, egolu bir yapısı var. E, bu kişi daha çok böyle aşktan meşten pek de anlayan bir yapısı yok. Ama dediğim gibi e, bu kişinin maddi geliri yüksek olabiliyor veya bunu amaç edinip bu şekilde e, güç kazanmak istiyor olabiliyor veya parasıyla sizi etkilemek istiyor olabilir. Sunduğu tek şey belki de parasının çok oluşudur. Maddi anlamda size konfor, rahat bir ortam sunmak istiyor olabilir. Çünkü kendisi rahatlığa alıştığı için rahat ve huzur dolu bir e, paranın getirmiş olduğu e, avantajları size de yansıtmak istiyor olabilir. Arabası, evi falan vardır vesaire vesaire. Bu şekilde sizin etkilemek, sizi bu şekilde tavlamak istiyor olabilir bu aklınızdaki kişi. Yani dedim, dediğim gibi aranıza belki de bir uğursuzluk olabilir, bir kara kedi girmiş olabilir. Ve bu uğursuzluk e, sizin uzun zamandır birbirinize e, iletişim kuramamanıza neden olabilir. Sizi baş tacı etmek istiyor ve bunun için uygun fırsat kollamak istiyor. Bakın sürekli aslar gelmiş. Yani kılıç asıyla para ası gelmiş. Yani bu kişi sizinle tekrar yeniden bir araya gelmek için çabalayacak ama böyle çok da çaba gösterecek bir yapısı yok. Biliyorsunuz ki kendisi hantal, yani oturduğu yerden pek de e, kıçını kaldıramayan bir yapısı var. Ve bundan dolayı da e, zoruna giden tavırlar olabilir. Sizin zorunuza giden tavırlar olabilir. E, dediğim gibi hala size karşı e, güzel hisleri var. Masumiyet içeren hisleri var. Uzaktan sizi böyle keyfi yerindeymiş gibi izliyor ama dışarı yansıttığı profil çok mutluyum profili, hiçbir şeyim yok, endişem yok, sıkıntım yok gibi gözükse de aslında öyle bir şey olmadığını, sadece bir şeyleri kaybetmekten korktuğu için yanlış bir izlenimde e, gösteriyor. Yani fake bir profil çiziyor size karşı. Yani sahte bir profil çiziyor. Mutluymuş, keyfiymiş yerinde gibi gösteren kartlar çıkmış. Ama öyle bir durum yok. Çünkü burada endişe ve panik içerisinde bir yere yetişmeye çalışan bir insan görüyoruz. Bu da demek oluyor ki sizi kaybetme korkusuyla endişe ve merak içerisinde size karşı hızlı bir şekilde atına binmiş tıkı tık tıkı tık gelmeye çalışıyor olarak gözüküyor. Ve bundan dolayı da e, siz istediğinizi elde edeceksiniz. Bu vakit peki ne zaman? Şu an karşınızda olsa size ne söyler? Sizi çok sevecen, masum, enerjisi yüksek, e, duru bir güzelliğe sahip, e, çok temiz bir kalbe sahip bir insan olarak görüyor. Yani sizi o şekilde görmüş olması, onun için çok fedakarlık yapmanız, onun onu hala seviyor olmanız, onu çok böyle sevindiriyor, egosunu şişiriyor ama size karşı da boş değil. Hala da e, bu sıkıntılı zor süreçleri sizin yanınızdayken atlatmak istiyor. Sıkıntıları, derdi var, zor zamanlar geçiriyor. Dışarı yansıttığı profil çok mutluyum, hiçbir sıkıntım yokmuş gibi gözükse de Blöf yapıyor yani. E, dış dünyaya, sanal dünyadan, e, sosyal medyalardan, oradan buradan her şey yolunda, harikayız imajları yaratıyor ama öyle bir şey yok yani. Buna çok takılmayın. Sizinle nişan yüzüyle hareket edip size bir evlenme teklifi e, edebilir geldiği zaman. Sizinle ilişkinizi daha çok pekiştirmek için, bir ileri seviyeye taşımak için ciddi adımlar atabilir diyor kartlar. Bir nişan, bir ilişkinizin boyutunu değiştirmek, yükseltmek için çabaları olacak diyor. Ve siz buna şok olacaksınız. Hiç beklemediğiniz bir anda sürprizle karşınıza çıka gelecek diyor. Yani bu da genelde ne zaman içerisinde olacak? E, altılı sayılar gelmiş. altı ve dörtlü ve birli sayılar gelmiş. bir, dört ve altılı sayılar içerisinde size karşı geçmişten gelen bir kişi yoğun bir şekilde adım atacak, sevgisini belli edecek. Daha çok böyle dışarıdan güçlü gibi görünmeye çalışsa da narin bir kişiliği var, duygusal bir kişiliği var aslında. O kadar da bencil, pislik bir yapısı yok. Sadece öyleymiş gibi gösterebilir. Biraz e, kuyruğu dik tutmak için, biraz zor oynamak için böyle sizi zorlaştıran hareketler yapabilir. Dediğim gibi ayın Ekim'in biri, dördü, altısı olabilir. Ayın biri, dördüncü ay, altıncı ay olabilir bunlar. Ee, ya da bir hafta, dört hafta, altı hafta, bir gün, bir ay, dört ay, dört ay, dört hafta, altı gün, altı ay, altı hafta olabilir. Bu şekilde size karşı sizi mutlu edecek, şoka uğratacak adımlar atma ihtimali yüksek. Evet arkadaşlar, değerli vaktinizi benim için ayırdığınız için, benim videolarımı dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, yorumlamamdan memnun kaldıysanız yorum atmayı, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Öptüm.